Uygur, faaliyetine 1997 yılında Ankara'da başladı. Kurulduğu günden bu yana üretim alan ve kapsamını geliştirmeye devam eden Uygur, havacılık ve uzay, elektronik, savunma ve otomotiv sektörlerine hassas mekanik işleme konusunda yan sanayi olarak hizmet vermektedir. Teknolojik yeniliklerle donanmış modern ve geniş makine parkı, tecrübeli ve donanımlı personeliyle esnek, güçlü ve disiplinli yapısı sayesinde müşteri taleplerine hızla cevap verebilmektedir. Uygur, tesisindeki üretimin uluslararası standartlarda gerçekleşmesini sağlayacak teknolojik altyapıyla donatılmıştır. Hassas mekanik işleme, montaj, kaynak, NDT, kaplama, boya, CAD, CAM, CAE tasarım ve brazing hizmetleri vermekte olan Uygur'un uzman olduğu temel hizmetlerden biri de prototip imalatıdır. Firma, 50 CNC'lik geniş makine parkı, 70 kişilik uzman ekibiyle müşterilerin veri ve talepleri doğrultusunda kısa teslimat süreleriyle üstün kaliteli ve hassas prototip hizmeti sunmaktadır. Modernizasyon çalışmalarına önem veren Uygur, son teknoloji CNC makineleriyle müşteri talepleri doğrultusunda 3500 milimetreye kadar 5 eksenli olarak üretim yapabilmektedir. Önceliği kalite olan Uygur, ISO 9001 ve AS 9100 Rev-C belgelerine sahiptir.
Müşteri memnuniyetini arttırmak için üretimi ham madde temininden ürün sevk aşamasına kadar uzman kadro ve ileri teknolojiyle donatılmış kalite kontrol ekipman ve teknikleriyle garantilemektedir. Mühendislik gücüne ve altyapısına önemli yatırımlar yapan Uygur, hassas mekanik işleme ve üretimi, son teknoloji CNC makineler ve alanında uzman çalışanlarıyla titizlikle yönetmektedir. Türkiye'nin hassas mekanik işleme alanında öncü firmalarından olan Uygur, güçlü ve esnek yapısıyla her geçen gün daha da büyümektedir. Şu an 5000 metrekarelik üretim alanında faaliyetlerini sürdüren Uygur'un 6000 metrekarelik ilave yatırımı da devam etmektedir. Uygur, Mirage 2000, Dassault Rafale, Joint Strike Fighter, Airbus A400M, CFM56, Boeing Spirit Wichita, NATO ESSM ve benzeri birçok projede yer almış ve almaktadır. Firma, üretim sorumluluğunu almış olduğu projelerde kısa süre içerisinde kalite ve sevkiyat güvenilirliği sayesinde tek kaynak tedarikçi olarak çalışmaya devam etmektedir. Üstün kaliteli ve hızlı üretimiyle markalaşan Uygur, sektöründe tercih edilen markadır. Türkiye'de alanında başarılara imza atmış olan Uygur, ülkemizi yurt dışında da gururla temsil etmektedir. Uygur, yurt dışına ihracat lisansıyla savunma sanayi üretimi yaparak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiştir. Mirage 2000 ve Dassault Rafale uçaklarının komplike jet motoru parçalarını üreten Uygur, günümüze kadar Türkiye'de benzer üretimler offset anlaşmalı olarak yapılırken üretimi ilk defa ihracat lisansıyla yapmaya başlamıştır. Uygur bu başarısıyla Türkiye'nin bugün üretim kapasite, kabiliyet ve kalitesinin dünya standartlarının üzerine çıktığını bir kez daha göstermiştir. Müşteri memnuniyeti esası, önce kalite politikası, güçlü altyapı, alanında uzman idari ve teknik kadro, son teknolojiyle donatılmış geniş makine parkı. Uygur.